Arkadaşlar görün ki önceki yorumlara çok güzel like atmışsınız. Ben de bu dedim ki anam dedim bunlar ne kadar güzel like dedim. Ama yine like atın ki bu bölümün devamı gelsin. Bu sefer anne buna kötü davranacak. Bunlar ikisi de güzel davranacak. Anne yine onları sevmesi için ve yorumumuz başlasın. Ya kardeşim ya. Şunun yatağını pişiriyor. Tak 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 tak. Ne oluyor ya? Kız ne yaptın sen? Anne ne yaptın ki? Bak her yeri dağıtmışsın zaten. Ben bu ürünü güzel toplamıştım. Her yer güzel değil, sen ne yaptın? Anne ben yapmadım ki. Sus! Anne söylüyorum zaten. Kesin o kızı yaptı. Ben şimdi onu görsem. Kız ne yapıyorsun lan? Ezik gel. Ya git başımızdan. Sen git. Zaten bunda senin suçun maalesef. Anne biz dışarı çıkıyoruz tamam ama geç gel. Tamam anne ya. Geç geleceğiz. Ama sizi çok bekletmek de istemiyorum. Ben adımı sorarım, benim adım Ebrar. 5 yaşındayım. Meğer 1 yaşında olanlar bunu hepiniz biliyor. Değil mi? Biliyor musunuz değil mi? Tamam. Tamam biliyorsunuz.
Neyse. Arkadaşlar. Ben bir tane daha ev yapmak istiyorum. Galiba sadece buraya ev yapabilirim. Çünkü burayı da beğendiğim için bu evi yaratacağım. Bu eve de benzemiyor. Ev mi bu arada? Bu arada ev mi? Ben bilmiyorum da arkadaşlar. <gasps> Bu arada ben bunu bilmiyorum. Nereden yükledim? Abim ki de ben de nasıl yükledim diye şaşırdım yani. Bu benim evim mi? Dışarı. Ya dışarı yaratmışım. <sighs> Ev yapmak çok saçma ya. Şey. Yani siz abone olun ki ben de güzel ev yapayım. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakın biz bunun içine meyve koyacağız. Ne geldiğimiz için içinde bunlar olacak. Bunlar olmasın ya. Yani bunlar da olsun. İşte. Burası artık bizim evimiz arkadaşlar. Dışarıda yaşıyoruz. Dışarıda yaşıyoruz arkadaşlar. Resmen. Şu an. Gerçekten resmen şu an dışarıda yaşıyorum. Ben çok fazla dolap koymayacağım. Ben şu dolabı sileceğim abi. Tek buna ikisi kalsın. Bir şey olmaz çocuk. Hem çocuklar için burası. Çocuklar yaratılmış.
Arkadaşlar bu şeyler sizde varsa yani bir bunu hak eder mi? Hak eder miyim? Hak eder miyim? Hak ederim bence. Hak ederim. Şimdi gelin. Gelin karakterlerimize çıkalım.
Yani ne sanırım 41 yaşındayım.
Abi.
16 yıldır mı buradasın yani?
Evet.
Ne oldu be sana? Ne oldu sana?
Bir nasi lemak. Bence menüdeki en güzel şey nasi lemak.
Sana ne oldu? Aa, bu abim değil. Bu başkası. Bu başkası. Bu başkası.
Nasi lemak.
Ana bu.
Evet.
Bu başkası ya.
Sen dondurmanı unuttun ben.
Hı?
Düdüklü tencerede limon otu,
Yo.
Annenin ya.
su, sonra soğutacağız ve kavurmaya koymadan önce
Ya. Keşke şimdi yeseydim sen.
rendang için taze baharat, limon otu, zerdeçal ve lemon soğan ve sonra kuru baharatlarımızla yıldız anason parçalayacağız.
Kapat erimiş.
Baba abim ay üstünü veriyor. Abim para üstünü veriyor.
Baharatları öğütün. Evet, işte böyle.
Şimdi bunlar püre haline
Ya ben video çekiyorum. Neyse neyse. Yanında ne gider? Ben en çok içecek sevdiğim için dondurmanın yanına içecek mi koysak? Direkt içerim arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar Görümden bu bölümü çok güzel yemekler giymiş. Kadın elini ne yapıyor? En çok acı bir şey yiyor. Aşırı acı. Ya bu ne? Anne ne o ya? Ayı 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 var. Ormanda gerçek ayı var.
Böyle arkadaşlar. Bunu çok güzel yerler gördüğü için. Ne? Evet. Hayır. Toka boka videosu. Hangi yapalım sizce? Çekmeyi bilmiyorum, video çekiyorum ya. Abi videomuzu nereden izliyoruz?
Ne?
Videomuzu nereden izliyoruz?
Galeri.
Nasıl yani?
Videoyu bitir. İzleyelim.
İstemiyorum da. Biraz.
Bunu bilmiyor musun?
Hı hı. Buna mı?
Hı hı.